Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz negatif enerjileri temizleme yolları. Bizler enerjileri gözlerimizle göremeyiz. Bir ortama girdiğimizde çevremizdeki kişilerin enerjileri bizi iyi ya da kötü etkileyebilir. Bizim enerjimiz de başkalarını iyi ya da kötü etkileyebilir. Ne yapacağız peki? Kendimizi bu şekilde olumsuz enerjilerden korumaya alacağız. Yani aşağıdan yukarıya doğru fermuar çekeceğiz. Bunu hayalimizle yapacağız. Bu bizi negatif enerjilerden korumaya alacak. Bizler gelen enerjileri kontrol edemezsek karamsar, ışığı sönmüş, cansız bir şekilde dolaşırız. Bunun sebebi ise gelen duyguyu durdurmak. Şöyle bir örnek vereyim. Örneğin oturduğunuz yerde size birden korku duygusu geldi. Bunu durdurmaya çalıştığınızda işte o zaman bedeninize hapsolur. Bedeninize hapsolur. Baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk, istenmeyen ağrılara sebebiyet verir. Bunu durdurmak yerine akmasına izin vermelisiniz. Bunun başıma gelme sebebi ne olabilir? Bu yaşadığım olay bana ne anlatabilir? Bu olay hangi ihtiyaçtan dolayı başıma gelmiş olabilir? Bu üç soru önemli. Bunları sorabilirsiniz. Bunun dışında benden negatif varlık temizleme reiki enerjisi şifası alabilirsiniz. Negatif varlık temizleme reiki enerjisi size kamçı atan öfke, kin, nefret, endişe, korku gibi olumsuz duyguları temizler, içine alır, dönüştürür ve tüm bedeninizde koruma kalkanı oluşturan bir enerji türüdür. Bunun dışında peki negatif düşünce geldiğinde ne yapacağız? Negatif düşünce geldiğinde hemen diyafram nefesine yöneleceğiz. Düşünceyi durdurmaya çalışmayacağız, göndermeye de çalışmayacağız. Burnumuzdan nefes alıp karnımızı şişireceğiz, ağzımızdan vereceğiz. Peki ev ya da iş yerlerimizde negatif enerji, negatif varlık olduğunu düşünüyorsak o zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Şeffaf renkte olan bir bardağı alacağız. İçine 4/3 deniz tuzu koyacağız. Kalanına su ve sirke ekleyeceğiz. Daha sonrasında bunu negatif enerji olduğunu düşündüğümüz yere koyacağız. 24 saat boyunca bunu oynatmayacağız. 24 saat sonra baktığımızda eğer içinde sarı ve yeşil baloncuklar görüyorsak o bölgede negatif enerji var. Eğer içi berrak ve düzgünse o zaman o bölgede negatif enerji yok.
İçinde gördüğümüz baloncuklar önemli. Bunu görüyorsak eğer sürekli bunu devamlı yapacağız. Çünkü bu negatifleri kendi içine çeken bir şey. Yani o alandaki negatifleri kendi içine çekecek, o alanı temizleyecek. O zaman bu tamamen temizlenene kadar gerçekleştireceğimiz bir eylem. Bunun dışında evinizde, iş yerinizde adaçayı yakabilirsiniz. Saat yönünde adaçayı yakın. Ayaklarınızın altından ve başınızın üzerinden geçirebilirsiniz. Lavanta yağı kullanabilirsiniz. Gül yağı kullanabilirsiniz. Kristalleri kullanabilirsiniz. Ametist taşı kullanabilirsiniz. Sarı sitrin taşı kullanabilirsiniz. Bunun dışında Epsom tuzu kullanabilirsiniz. Bir kabın içine su koyun. 1,5 kaşık Epsom tuzu doldurun. Bunu yatağınızın altına koyun. Bu da bedeninizdeki olan negatif enerjilerin serbest kalmasına sebebiyet verecektir. Bunun dışında evinizi sirkeyle silebilirsiniz. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden bu konularla ilgili profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.